Kurumsallaştırmayı geciktirmenin maliyeti. Farz edelim ki şirketinizi kurumsallaştırmakta, sistem kurmakta geciktiniz. Maliyeti ne olur? Öncelikli olarak nitelikli çalışanlar sizden ayrılır. Size müracaat eden kişiler de nitelikli olmayacaktır. Kaliteli müşteriler sizden ayrılır çünkü yeterince hizmet almamış olacaktır. Sistem kuramadığınızdan dolayı birçok konuda mahcubiyet yaşarsınız. Maliyetlerinizi bilememiş olacaksınız. Raporlarınızı alamamış olacaksınız. İyi bir toplantı kültürünüz olmamış olacaktır. Dijital altyapınız kurulmamış olacaktır. Sağlıklı bir karar mekanizmanız gelişmemiş olacaktır. Yönetim kurulu kültürü oturmamış olacaktır. Aile üyeleri şirketinizde çalışmak istemeyecektir. Ve her geçen gün büyümüş olsanız da aslında geminin su aldığını fark edemeyeceksiniz. Bunun maliyeti olarak